Attığınız ilk adımdan itibaren burada güvendesiniz. Vücut ısısını anlık ölçen termal kamerayla yüksek ateşli kişileri tespit ediyor, A V M'ye girişlerini önleyerek gereken yönlendirmeleri yapıyoruz. Ziyaretçi sayısını ölçen dijital sistemlerle A V M yoğunluğunu kontrol altında tutuyor. Sosyal mesafe ihlalinin yol açabileceği riskleri ortadan kaldırıyoruz. Tüm çalışanlarımıza verdiğimiz hijyen eğitimi, sağlık önlemlerinin kontrol ve takibi için görevlendirdiğimiz hijyen takımımızla tertemiz bir ortamda keyifle dolaşmanızı sağlıyoruz. Bulunduğunuz her ortamda, dokunduğunuz her noktada, attığınız her adımda sağlığınıza zarar verecek en ufak tehdidi bile göz ardı etmiyor, sizin ve aileniz için tüm tedbirleri alıyoruz. İklimlendirme cihazları, taze hava girişi sağlayan klima santrallerinin filtre değişimi ve dezenfeksiyonuyla alışveriş merkezimizde sağladığımız yüzde yüz taze havayı yirmi dört saat koruyor, sizlere sağlıklı nefesler sunuyoruz. Burada sağlığınız esas.